Ve Galatasaray evinde Kayserispor'a gol oldu yağdı. Şampiyonluk yolundaki en büyük rakibi Fenerbahçe'ye büyük bir gövde gösterisinde bulundu. Sıra Ankaragücü'nü ağırlayacak Fenerbahçe'ye geldi. Bakalım Kadıköy'de bu farka karşılık Jesus'un takımı nasıl cevap verecek? Maçta Fenerbahçelilerin dikkatini çeken ise Icardinin penaltı vuruşundaki kararlılığı ve köşeyi iyi bulması. Adam atıyor dedirtti. Allah Valencia'ya da böyle bir penaltı vuruşu nasip etsin. Öte yandan Fenerbahçe'de Karagümrük maçında sonradan oyuna giren Miha Zajc ve Arda Güler mücadelenin gidişatını değiştirmiş, Fenerbahçe'nin bir sıfır geriden gelip kazanmasına büyük pay sahip olmuştu. Müthiş ikilinin Ankaragücü karşılaşmasına da ilk on birde başlayacakları öğrenildi. Karagümrük maçının ilk yarısındaki takım performansından hiç memnun olmayan Jesus, Ankaragücü maçında kadroyu değiştirmeye hazırlanıyor. Portekizli teknik adamın Arda ve Zajc'ı başkent ekibine karşı ilk on birde oynatmayı planladığı öğrenildi. Gerçekten doğru karar. Bu ikilinin yanı sıra Diego Rossi ile cezalı Ferdi'nin yerine Samuel'in de ilk on bire dönmesi bekleniyor. Diğer yandan Fenerbahçe'nin Alanyaspor ile oynadığı maçta Aşil tendonundan sakatlandıktan sonra yaklaşık bir ay takımdan ayrı kalan Jayden Oosterwolde geçtiğimiz günlerde takımla birlikte çalışmalara başlamıştı. Jesus ile kısa süren bir toplantı yapan Oosterwolde'nin Ankaragücü maçında oynamak istediğini hocasına söylediği öğrenildi. Jesus'un ise Oosterwolde'yi direkt ilk on birde değil maçın ikinci yarısında oynatmayı planladığı bildirildi.